Merhaba, yapay zekaya yeni başlayanlar hakkında hazırladığımız video serisine hoş geldiniz. Bugün sizlere gündelik hayatınızda kullanabileceğiniz en popüler yapay zeka uygulamalarını tanıtacağım. Yapay zeka sadece teknoloji dünyasında değil, günlük işlerimizde de hayatımızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Hazırsanız başlayalım ve birlikte hangi uygulamalardan faydalanabileceğinize göz atalım. Öncelikle, yapay zeka en basit şekilde nasıl açıklanabilir? Bunun için daha önce kanalımızda yayınlanan bu videoyu izleyebilirsiniz. İlk olarak sesli asistanlara bakalım. Hey Siri, bana hava durumunu söyler misin? Alexa, beş dakika sonra alarm kur. Siri, Google Assistant, Alexa ve diğerleri. Sesli komutlarla bize yardımcı olan akıllı asistanlar. Bu uygulamalar sesli komutla hands-free özellikleriyle size büyük kolaylık sağlayabilir. Google Lens ile görselleri tanıyıp objeler hakkında anında bilgi alabilirsiniz. Bir çiçeğin, ağacın ya da farklı bir mimariye sahip bir binanın fotoğrafını çekerek ismini kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Bir diğer önemli uygulama ise ChatGPT gibi sohbet robotları. Bu yapay zeka, sorularınıza yanıt verirken metin tabanlı içerikler oluşturma konusunda da size yardımcı olabilir. Bir yazı yazmanız gerektiğinde ya da bir konuda hızlıca bilgi edinmeniz gerektiğinde ChatGPT her zaman yanınızda. İşlerinizi kolaylaştıran bir dijital asistan gibi düşünebilirsiniz. O kadar çok yapay zeka uygulaması varken hangisini ne zaman kullanabilirim? ChatGPT metin yazma, fikir üretme ve sorularınızı yanıtlamak için. Dall-E yapay zeka ile görseller oluşturmak için. Gemini sorularınıza yanıt veren bir yapay zeka asistanı. DeepSeek her tür veriyi analiz etmek için kullanılabilir. Yapısal verilerden metin analizlerine, finansal verilere ve daha fazlasına kadar geniş bir yelpazede veri analizi yapılabilir. Grammarly yazılarınızı denetleyip daha akıcı hale getirebilir. Midjourney yapay zeka ile sanat ve dijital görseller oluşturabilir. Runway M L yapay zeka desteği ile video düzenleyebilir ya da efekt oluşturabilirsiniz. DeepL doğal dil işleme ile çeviri yapabilen bir uygulamadır. Bu araçları denemek yapay zekanın nasıl çalıştığını anlamak için harika bir başlangıç olabilir. Peki yapay zeka nasıl çalışıyor? İşte basitçe temel prensipleri. İnternette yayınlanan her türlü veriyi toplar ve analiz eder. Toplanan veriler işlenir ve anlamlandırılır. Yapay zeka, tüm geçmiş verileri analiz ederek öğrenir, her sorguda daha iyi kararlar alır. Örneğin, bir çeviri uygulaması en iyi çeviriyi oluşturmak için binlerce veriyi analiz edebilir veya online alışveriş yaptığınız bir alışveriş sitesi, alışveriş alışkanlıklarınızı anlar ve gelecek alışverişleriniz için öneriler sunar. Bununla birlikte yapay zeka farklı birçok alanda kullanılıyor. Kişiye özel eğitim platformları veren platformlar, oyunlar içerisinde akıllı rakipler ve oyun stratejileri yarat, bu platformlar yapay zeka kullanarak öneriler sunar. Ne tür ürünleri sevdiğiniz, hangi fiyat aralığında alışveriş yaptığınız gibi verilerle alışveriş deneyimini kişiselleştirir. Günlük hayatta siz de en çok kullandığınız yapay zeka uygulamalarını yorumlara yazın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.